Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programıyla yeniden karşınızdayız. Bugün çalışma hayatındaki sorunları konuşacağız. Dün Türkiye İstatistik Kurumu işsizlik rakamlarını açıklamıştı. Bunun yansımalarını konuşacağız. Orada sorunlar nelerdir ve aynı zamanda tabii çalışan işçilerin de problemlerini bugün ele alacağız. Konuğumuz DİSK Genel Sekreteri Adnan Serdaroğlu. Hoş geldiniz Sayın Serdaroğlu yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Adnan Bey, tabii çalışma hayatındaki sorunlar dedik ana başlığımız olarak ama öncelikle işsizliği sormak isterim. Tabii ki sizin de raporlarınızda öne çıkardığınız çalışma hayatının temel sorunlarının başında geliyor işsizlik. TÜİK rakamlarına göre gerileme kaydedildi dar tanımlı işsizlikte, fakat geniş tanımlı işsizliğe baktığımızda yine belli oranlarda arttığını görebiliyoruz. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizin raporunuza yansıyan rakamlar neler?
Evet, teşekkür ediyorum. Birkaç hafta önce DİSK bir araştırma yayınlamıştı. İşçi sınıfının görünümü adı altında 2021 sonlarına doğru yapmış olduğu bir araştırmanın, saha araştırmasının, yüz yüze yapılan bir araştırmanın sonuçlarını biz açıklamıştık. Kitap halinde de yayınladık onu. Şimdi orada işçilerin en önemli sorunu işsizlik olarak zaten açık ara öne çıkmış durumda. Yani hem oradan görüyoruz hem de hayatın gerçeklerinden görüyoruz. Türkiye'de şu anda en önemli konu işsizlik. Şimdi işsizlikle ilgili zaman zaman hem sizin televizyonunuza hem başka yerlere programa çıkıyoruz. TÜİK verileriyle İşkur'un verileri arasındaki açı gün geçtikçe açılmaya başladı. Yani daralması gerekirken birbirine yakın iki kurumun, devlet kurumunun rakamlarının bu kadar belirgin bir şekilde açık olması, farklı olması ve gün geçtikçe de açılması bizi gerçekten biraz tereddüde düşürüyor. Defalarca biz bunu kamuoyuyla paylaştık. İlgili yerlere bu açının neden ortaya çıktığını sorduk ama bugüne kadar bize bir cevap verilmedi. Düzeltilme de yapılmadı. Bu bizde şöyle bir kuşku uyandırıyor. Tabii TÜİK'in istenilen rakamları ortaya çıkartması için baskı yöntemi üzerinden çalışma yaptığı durumunu ortaya çıkartıyor. Yani birilerinin istediği sonuçları herhalde ortaya koymak için yapıyor bunları. Sadece işsizlikte değil, başka yerlerde de belki biraz sonra geliriz, enflasyonda da aynı yöntemler izleniyor. Şimdi burada tabii şöyle bir ilginç durum var. Biz son bir yıllık durumu da karşılaştırarak yapıyoruz. Hem son bir aylık, son bir yıllık durumu. Temmuz ayı 2021'e baktığımız zaman 2022 ile arasındaki fark TÜİK tarafından farklı ortaya konuluyor, İşkur tarafından farklı ortaya konuluyor. İşkur'da bir Yaklaşık 3 milyondan 3 milyon 550 bine yaklaşan bir sayı ortaya çıkmış. Yani 550 binlik bir artış var İşkur'a baktığımız zaman bir yıl içerisinde. Ama TÜİK'e baktığımız zaman 300 bin civarında bir azalma söz konusu. Şimdi biz tabii İşkur'un verilerini dikkate alıyoruz. Çünkü İşkur kayıtlı duruma göre açıklıyor verilerini. Ama TÜİK genel anlamda saha araştırması üzerinden, anketler üzerinden durumu tespit etmeye çalışıyor. Artık orada nasıl bir anket yapılıyor, anket sonuçlarına nasıl bir müdahale ediliyor onu bilemiyoruz. Ama anket üzerinden yapılan bir araştırma sonucunun da çok sağlıklı olmadığını biz aylardır tespit ediyoruz, görüyoruz. İşkur'un verilerine baktığımız zaman biz tabii İşkur'un verilerini daha sağlıklı görüyoruz ve oradan yararlanıyoruz DİSK-AR olarak. Şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Şimdi genel anlamda dar tanımlı işsizliği dikkate alarak işsizliği düşürüyormuş gibi gösterdiklerini biz şahit oluyoruz. Yani 10.1'e düşen bir işsizlik var. Bu dar tanımlı işsizlik, mevsim etkilerinden arındırılmış işsizlik. Ama dünyada genel olarak ele alınan yöntem, İLO'nun da tavsiye ettiği yöntem geniş tanımlı işsizliktir. Yani aylar sonra, belki yıllar sonra bizim geniş tanımlı işsizliği dile getire getire hükümete atıl iş gücü diye bir sonucu da ortaya çıkarttırmaya çalıştık, gayret ettik. Sonuçta öyle bir şey de ortaya çıktı. Atıl iş gücü ne demektir? Yani onun açıklanmasını istiyoruz. Yani atıl iş gücü %22,5 çıkıyor ama dar tanımlı işsizlik, yani onlara göre işte gerçek işsizlik 10.1 çıkıyor. Bu aradaki açılıyor.
Evet, aradaki makas da açılıyor. Yani Adnan Bey, sizin raporunuzda da dikkati çekilmiş durumda.
Aradaki makas açılıyor.
Aradaki puan farkı 12,4'e yükseldi diye.
Tabii.
Şimdi bu aradaki makas neye göre açılıyor? Bu kadar makas neden var? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi tabii biz bunları TÜİK'in araştırmalarına göre ortaya çıktığı için biz kendi araştırmalarımızın sonuçlarına göre bakıyoruz. Aslında yaz ayları biliyorsunuz her ne kadar reel sektörde çok fazla yoğun işçi alımı söz konusu olmasa da hizmet sektöründe bir işçi alımı söz konusu. Yani işsizliğin düşmesi gerekiyor. Haziran'da, Temmuz'da, Ağustos'ta işsizliğin düşmesi gerekiyor. Hele hele bu dönem biliyorsunuz Türk parasının son derece değersizleşmesiyle birlikte Türkiye'ye bir turist akını olduğunu biz görüyoruz. Hem sınır komşularımızdan hem de genel olarak Türkiye'ye gelmek isteyenlerde böyle bir ucuzluk nedeniyle bir artış var. Şimdi bu artışın karşılığında da elbette hizmet sektöründe bir takım istihdamın yükselmesi kaçınılmaz. İstihdamın yükselmesi kaçınılmaz olmasına rağmen bugün istenilen seviyeye gelmiş bir durum söz konusu değil. Bu nedeni de şuradan olabilir diye biz düşünüyoruz. Türkiye'de 5-6 milyon civarında, sayısını kimse bilmiyor. Herkes böyle rakamları yaklaşık olarak söylüyor. Göçmen işçi var. Yani yurt dışından gelen kayıtsız olarak çalışan 5-6 milyon işsiz var. Acaba diyoruz onlar kayıtsız olarak çalışmaya devam ettiği için aslında kayıtlı olarak çalışılması gereken alanı doldurdukları için mi böyle işsizliğin düşmediğini biz şahit oluyoruz. Bu da tabii araştırılması gereken bir durum. Yani yapılması gereken elbette bu durumu kontrol altına almak. Yani göçmen işçilerin kesin sayısını tespit edip bunları kayıtlı olarak çalıştırılmasını sağlamak. Türkiye'li işçilere, Türkiye'deki işçilere bir rakip işçi olarak ortaya çıkartılmasını engellemek, onun işini kayıt dışı çalışarak engellemesini mutlaka Türkiye'yi yönetenler ele alması gerekiyor. Şimdi biz ısrarla şunu söylüyoruz. Şu anda Türkiye'de işsizlik oranı her ne kadar TÜİK açıklamış olsa da 3,5 milyon civarında, biz 8,5 milyon civarında bir işsizin olduğunu ısrarla iddia ediyoruz. Yöntemleri doğru değil. İşsizlik tespit yöntemleri doğru değil. Bir takım verileri gizlemeye çalışıyorlar izledikleri yöntemler üzerinden. Nedir bu yöntemler? Mesela artık ümidini kesmiş, iş bulmaktan ümidini kesmiş işçileri maalesef ki kategoriye almıyorlar. Yani işsizlik kategorisi içerisinde, işsiz kategorisinde değerlendirmiyorlar. Bunların hepsi bilinçli politikaların sonuçları. Türkiye'de işsizliği kendi yöntemleri üzerinden bir takım şeyleri icat ederek düşük göstermeye çalışıyorlar. Ama 8,5 milyon işsiz şu anda Türkiye'de iş bulmak için harıl harıl çaba sarf ediyor. Bunlar da görmezden geliniyor. Hele hele kadın işsizliği biliyorsunuz en fazla mağduriyet yaşayan bu işsizlik konusunda kadınlar oluyor. %30'lara çıkmış durumda. Genç işsizlere baktığımız zaman da yine olağanüstü bir artış var. Yani zaten tahsilli, üniversiteli işsizleri dikkate de almıyorlar artık. Çünkü oradaki rakam olağanüstü derecede fazlalaşmış durumda. Genç işsizlerin rakamları %25'ler civarında seyrediyor. Ama genç işsizlerin kadın olan gençlere baktığımız zaman çok daha fazla bir işsizlik, genel kadın ortalamasının üzerinde bir işsizliğinde olduğunu görüyoruz. Şimdi bizim iddiamız şudur. Bazı şeyler halının altına süpürülerek yok edilemez. Siz belki zaman zaman gizleyebilirsiniz ama bunların rahatsızlıkları sizi her zaman için karşınıza çıkar. Geniş tanımlı işsizliği dikkate alarak ve uluslararası normlara uygun bir şekilde işsizlik sayılarını tespit etmeniz gerekiyor ki buna göre planlama yapın. Yani az göstererek o planlamayı da doğru yapmazsınız. Şimdi devlet yatırım yapmıyor zaten, yatırımdan vazgeçti. Özel sektör şu anda zaten yatırım yapacak durumda değil. Yurt dışına birçok yatırım yapmaya başladılar. Dışarıdan yatırımcı gelmiyor çünkü güven vermiyor Türkiye ekonomisi ve Türkiye yönetimi güven vermiyor. Hukuksal bir takım sıkıntıların olması yabancı yatırımcıyı Türkiye'ye cazip hale getirmiyor. Bu anlamda işsizliğin şu anda ortadan kalkmasının, düşmesinin tek nedeni de hizmet sektörü ve turizm olarak gözüküyor. Şimdi burada tabii biz eğer 8,5 milyon işsizin var olduğunu kabul eder ve buna göre de tespitlerde doğru yöntemleri izlersek, mesela işsizlikten ümidini kesmiş olan insanları tekrar kategori içerisine nasıl alacağız? Bunlar belirli süreler içerisinde tabii müracaat etmeleri gerekiyor. Müracaat ede de artık bıkkınlık gelmiş bu insanlar artık iş bulma ümidini tamamen kaybetmişler. Bu anlamda bizim DİSK olarak önerimiz şudur. Öncelikle durumu iyi, sağlıklı tespit etmek ve bu duruma uygun olarak da yeniden işsizliği önleyecek yol ve yöntemleri ülkeyi yönetenler açısından da ele almak, buna uygun politikalar ortaya koymak gerekir diye düşünüyoruz. Şimdi geçmişte beton üzerinden, inşaat üzerinden zaman zaman işte biliyorsunuz istihdam yaratma çabaları oldu ama bunlar palyatif çözümlerdir, geçici dönemsel çözümlerdir. Aynı mevsimlik işçilik gibidir. Onlar belirli bir süre siz bunları iş bulmuş gibi gözükürsünüz ama eğer sürekliliği olmayan bir işse yarın bir gün aynı durumlarla karşılaşma ve onlardan gene şikayetçi olma durumu söz konusu olacaktır diye düşünüyoruz.
Evet, tabii az önce sözlerinizde siz de değindiniz aslında nitelikli iş gücüne ilişkin daha yüksek bir veri var orada diye. Çok sayıda üniversite mezununun da aslında işsiz olduğunu görebiliyoruz verilerden. Bu alanda neler yapılması gerekir? Nitelikli iş gücünü iş sahibi yapmanın yolları nelerdir?
Şimdi zaman zaman hükümet kanadından açıklamalar geliyor tabii. Yani artık iş arayana iş bulunuyor, işsizlik diye bir şey yok. İşte işverenler zaman zaman açıklamalar yapıyor. Biz işçi bulamıyoruz, kalifiye işçi bulamıyoruz diye. Aslında Çok sayıda işçi var. Kalifiye işçi de var. Mesleki olarak yeterli olan işçiler de var. Üniversite mezunu çokça işçi de var. Yani çalışabilecek insan da var. Ama bir planlama eksikliği var Türkiye'de. Yani söylemlerle aslında realitenin birbiriyle uyum içerisinde olmadığını görüyoruz. Şu anda ihracata çalışan şirketlerde bir istihdam artışını görüyoruz biz. Yani Türk lirasının bu kadar değersizleşmesi sonucu ihracatla bir avantajlı durum var Türkiye açısından. Her ne kadar Türkiye halkı açısından olumsuzluk yaşanmış olsa da şirketler açısından bir avantajlı durum var. Buralarda zaman zaman işçi alımı söz konusu oluyor. Biz de sendikalar olarak gördüğümüz zaman ihracatçı şirketlerde bir istihdam artışı söz konusu. Ama bunun da biz sürekliliği olduğunu düşünmüyoruz. Eğer siz yeni yatırımlar yapmazsanız, var olan bir şirketin dönemsel bir takım canlanması karşılığında gelecek işçilerin bunu belirli bir süre sonra çıkartılacak işçiler olarak düşünmeniz kaçınılmaz olacaktır. Onun için biz sürekli istihdam sağlayacak yeni yatırımların olması gerektiğini düşünüyoruz. Nitelikli iş gücünün gerçek anlamda nitelikli hale dönüştürülmesini istiyoruz. Bugün üniversitelerin sayısını çoğaltarak, üniversite mezunu insan sayısını çoğaltarak sorunu çözmüyorsunuz. Sadece ve sadece insanları yanlış yönlendirip ve sonuçta da bir işsiz kitlesi ortaya çıkartıyorsunuz. Yani bakınız üniversitelere, belirli yerlere, oralarda mezun olan insanların iş bulma ihtimali gün geçtikçe zayıflıyor ama inadına oralardaki fakülte sayıları fazlalaştırılıyor. Eğer siz temelden, yani ilkokuldan başlayarak insanların becerilerine göre ve toplumun ihtiyacına göre ve ekonominin ihtiyacına göre bir yönelim ortaya koyarsanız, o insanları o yönelim içerisinde yetiştirirseniz gerçekten o insanlar bir yerlerden mezun olduğu zaman mutlaka ve mutlaka iş bulma durumu içinde olacaklar. Şimdi üniversite mezunlarının özellikle de üniversitelerin bazı bölümlerinden mezun olan insanların yurt dışına gitmek için yoğun bir çaba içerisinde olduğunu görüyoruz. İşte tıp fakültesinden mezun olanlar, başka üniversitelerden, daha yetkin üniversitelerden mezun olanlar yurt dışına gitmek için kuyruğa girmiş durumdalar. Bunun nedeni, yani biz aynı zamanda beyin göçü de yaşıyoruz. Yani beyin göçü veriyoruz. Elimizde kalanlar da gerçekten iş bulma konusunda sorun yaşayacak insanlar olduğu için de üniversite mezunu işsizlikte ve genç işsizlikte yoğun bir patlamayı da yaşıyoruz. Bunların tabii biz fiskal olarak kamuoyuna nasıl önleneceğine dair, ne yapılması gerektiğine dair açık açık düşüncelerimizi ifade ediyoruz. Bir kere Türkiye'de biraz sonra belki sorunlarımıza değinirken geleceğim oraya. Çalışma saatleri çok yüksek. 54 saat. Bakınız dün
Evet, aslında bence konu gelmişken tam ben de size onu sormak istiyorum. Çünkü tabii işsizlik başlığı altında çalışma hayatındaki sorunları da konuşuyoruz. Programın başından beri malum kayıt dışı istihdama değindik. İşsizlik zaten başlıca sorunlardan biri. Ve tabii ki sizin de raporunuzda öne çıkardığınız pek çok başlıkların en önünde gelen diğer başlık uzun çalışma saatleri ve düşük ücretler. Bunları da değerlendirebilir miyiz?
evet, şimdi uzun çalışma saatleri, bakınız yine bu araştırmanın sonucuna göre zannediyorum orada bir başlık da var. İşte 43,5 saate düşmüş gibi bir şey var söylem içerisinde, araştırmanın sonucuna dayanarak herhalde söylüyorlar. Türkiye'de şu anda çalışma saatleri OECD ülkelerinde birinci sıradayız. Dünyada da üçüncü sıradayız. Yani 54 saatle dünyanın en fazla çalışan işçisi Türkiye'de çalışıyor. Bu anlamda belki işte yıllık izinlerden kaynaklı olarak daha düşük çalışıyormuş gibi gösterilme durumunun gerçekçi olmadığını ısrarla iddia ediyoruz. Eğer çalışma saatleri bir ücret kaybı olmadan 37,5 saate düşürülürse en az %10'a yakın bir istihdamın, yani bugünkü genel olarak işsizlik içerisindeki %10'a yakın istihdamın ortaya çıkacağını biz iddialı bir şekilde söylüyoruz. Bunu bilimsel rakamlarla da ortaya koyuyoruz zaten. Siz çalışma saatlerini yükselterek işsizliği daha fazla körüklüyorsunuz. Bir insanın normal çalışma saatlerinin üzerinde çalışması iş kazası riskini de ortaya çıkartır. Toplumsal varlığını da sorgulattıracak bir durum söz konusu olur. Ailesiyle olan ilişkileri zedelenir. Yani birçok olumsuz etkisi vardır fazla çalışmanın. Ama en önemli etkisi de tabii işsizlik oranının yükselmesinedir. Bunu mutlaka ele alması gerekiyor ülke yöneticilerinin. İkincisi tabii biraz önce söylediğim fazla çalışma süreleri ve çalışma ortamlarının iş kazalarına müsait olmasından kaynaklı olarak en az günde 5 tane işçi iş cinayetlerinde ölüyor. Yani bunların hepsi dolaylı olarak iş cinayetlerine etki yapıyor ve her gün insanların fabrikalarda o çarkların arasında can vermelerine neden oluyor. Bunların hepsi birbiriyle paralel olduğu için söylüyorum.
Eğer siz fazla uzun çalışma saatleri ve stresli çalışma ortamları sağlarsanız o insanların mutlaka belirli bir süre içerisinde riskli bir sonuçla karşı karşıya kalacağını da unutmamanız gerekiyor. Şimdi
Evet. Bir de düşük ücretler var tabii başlıklarınız arasında. Yine geçtiğimiz günlerde açıkladığınız raporda da gıda enflasyonunun emekçi için %110'un üzerinde olduğunu belirtmiştiniz. Ücret politikası ile ilgili neler söylersiniz?
Şimdi birbirleriyle tamamen paralel bir durum söz konusu. Türkiye'deki ücret politikalarının olumsuzluk yaşatması açısından. Neden bunu söylüyorum? Bir kere Türkiye'de sendikasızlaşma söz konusu. Yani Türkiye'de toplu sözleşme yapan işçi sayısı %7'lerde, özel sektörde %5,5. Bu biraz önce söyledim, göçmen işçilerin kayıt dışı olarak çalışması diğer insanların da daha düşük ücrete rıza göstermesi anlamına da geliyor zaman zaman. Şimdi toplu sözleşme yapılmayan yerlerde asgari ücret temel ücret haline gelmiş durumda. Sözleşme yapılan yerlerde de tabii çok fazla üstüne çıkamıyorsunuz. Çünkü enflasyon düşük gösteriliyor. Zaman zaman enflasyona endeksli toplu sözleşmeler yapıyorsunuz. Gerçek hayattaki durumla sizin aldığınız ücret arasındaki farklılık erimeyi fazlalaştırıyor ve siz kısa zaman içerisinde düşük ücretli bir işçi haline dönüşüyorsunuz. Şimdi sizin burada tabii işçiler açısından söylüyorum. Düşük ücreti önlemenin yolu işçilerin toplu sözleşme yapabilecek duruma gelmeleri, tek çare olarak bu gözüküyor. İkincisi, asgari ücretin mutlaka ve mutlaka yaşanabilecek bir ücret haline getirilmesi gerekiyor. Biliyorsunuz ilk defa bir yıl içerisinde ikinci kez arttırıldı ve şu anda 5500 lira olan asgari ücretin açlık sınırının neredeyse 1000 lira altında olduğunu görüyoruz. 6500 lirayı şu anda açlık sınırı geçmiş durumda. Açlık sınırının altında olan bir asgari ücretlinin düşük ücretle çalışıyorum demesi kadar normal bir durum söz konusu değil. Üçüncü faktör de Türkiye'de asgari ücretli sayısının bu kadar yüksek olması. Yani toplu sözleşme yapılan yerlerde dahi asgari ücretin biraz üzerinde çalışanları dikkate almasanız bile %60'lar civarında Türkiye'de asgari ücretle çalışan işçi var. Bu kadar yüksek orandaki asgari ücretli insanın elbette çalışması bu araştırmalarda ortaya yansımalarını çıkartıyor. Düşük ücretle çalışıyorum ve ben Türkiye'de en büyük sorun düşük ücret olduğunu iddia ediyorum gibi bir söylemle tabii bu araştırmalar bizim karşımıza çıkartıyor bu sorunu. Bunların söylediğim gibi yolu sağlıklı bir politikadan geçiyor. Emekçilere değer verilmesinden geçiyor. Sendikalaşmanın önünün açılmasından geçiyor. Uluslararası normları, hukuksal normları Türkiye'de kabul edilmesinden geçiyor ve fabrikalarda karlılıklardan payların daha fazla verilmesinden geçiyor. Türkiye'nin büyümesinin işçilere yansımasından geçiyor.
Evet.
Biliyorsunuz yine birkaç hafta önce Türkiye'deki büyümenin karşılığında DİSK-AR olarak biz büyümenin nerelere yansıdığını açık bir şekilde ifade etmiştik.
Evet.
Onunla ilgili zaman zaman tartışmalar oluyor ama bizim söylemlerimizin karşılığını iddia eden kimse de bugüne kadar çıkmadı. Evet, Türkiye büyüyor, ekonomisi büyüyor, %7 büyüyor, 7,5 büyüyor. Ama işçilerin payı bu büyümenin içerisinden gün geçtikçe azalıyor. Bunu ısrarla iddia ediyoruz. Sermayenin payı yükseliyor, emekçinin payı düşüyor. Burada emekçinin payının düşmesinin sonuçları da elbette düşük ücretli işçi çalıştırmasını ortaya çıkartıyor.
Evet.
Sermayenin karlılıklarının çok daha fazla olmasını ortaya çıkartıyor. Bakınız, reel sektörde ve bankalarda, finans sektöründeki karlılıklar inanın ilk çeyrekte ve zannediyorum ilk 6 ayda da öyle olacak. İkinci çeyrekte de öyle oldu. %300'lere, %400'lere varan bankaların karları var. Reel sektörün, ihracata dayalı reel sektörün karları şu anda patlamış durumda. Biz bunların hepsini kendi şirketlerimizden görüyoruz. Borsaya bağlı şirketlerde de zaten açık açık bunlar ortaya konuluyor.
Evet. Adnan Bey, maalesef süremizin sonuna geldik. Bir cümleyle toparlarsak çok sevinirim.
Evet, siz her şeyin adaletsiz bir şekilde uygulanmasına göz yumarsanız sonuçlarının hepsi de işçileri rahatsız edecek ve toplumu rahatsız edecek durum olarak karşınıza çıkar. Biz adil bir paylaşım istiyoruz milli gelirden, sendikalaşma istiyoruz ve adaletli bir yönetim istiyoruz, gerçek bir demokrasi istiyoruz. Bunların çözümü de bu saydığım başlıklar üzerinden sağlanabilir.
Çok teşekkürler Adnan Bey yayınımıza katıldığınız için.
Peki, ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi günler.
Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programını bugün de burada noktalıyoruz. Çalışma hayatındaki sorunları konuştuk ve tabii ki ana başlığımız işsizlikti. Konuğumuz DİSK Genel Sekreteri Adnan Serdaroğlu'ydu. Bir başka programda yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.